Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kad na'lemu ennehu la yahzunukellezî yekulûne fe innehum la yukezzibûneke velâkinnez-zâlimîne bi âyâtillâhi yechadûn. Sadakallahul azim. Allah-u Teala bu ayete diyor ki biz biliyoruz ki diyor onların sözlerinin seni üzdüğünü biliyoruz diyor. Onlar seni yalanlamıyorlar diyor. Allah'ın ayetlerinden sadece yüz çeviriyorlar diyor. Bu ayetlerde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı Allah-u Teala'nın teselli etmesi var. Yani buradaki ayette Allah-u Teala Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın üzülmesine karşı ona teselli mahiyetinde bir ifade söylüyor. Çünkü insanlar ona iman etmiyorlar ya, o da üzülüyor bu duruma. Bütün toplumda hani senin bir gün yalan attığını görmemişler. Senin sahtekarlığını görmemişler. Sen hakkında hep iyi düşünüyorlar ama sen bir hak dava ortaya getirip koyduğunda, vahiy ortaya getirdiğinde, Allah'tan bilgi alıp onlara aktardığında, sen bunu insanlara aktardığında insanların böyle tepki vermesi, kabul etmemesi, o hakkı bile bile uçuruma doğru gitmeleri, kendilerini kötüye doğru gitmeleri insanı üzer tabii haliyle. O da buna bu şekilde üzülüyor. Yani bir şekilde üzülüyor buna. Allah-u Teala da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı teselli ediyor. Diyor ki seni yalanlamıyorlar diyor. Hani onlar sana yalancısınlar demiyorlar aslında diyor. Onlar sadece Allah'ın ayetlerinden yüz çeviriyorlar diyor. Burada o kadar güzel bir Allah'ın peygamberine karşı bir sevgisi var ki o kadar güzeldir ki bu durum. Allah'ın kullarına karşı gösterdiği sevgi nimetini anlatmak için bu ayeti seçtim aslında. Yani çok ayet vardı hangisini seçeyim diye. Mesela işte yıldızların yaratılması meselesi var, nehirlerin, suyun yaratılması. Hani bunlar her biri birer nimettir. Gördüğümüz, müşahede ettiğimiz nimetlerdir. Bu konuyu daha çok anlatasım geldi. Niye? Allah'ın peygamberine karşı böyle bir teselli mahiyetine bir ayet göndermiş olması, ona olan o sevgisini, onu böyle çok yoğun bir sevgi var ortada. O kadar yoğun bir sevgi ki hani onun bir üzülmesine bile teselli mahiyetine ayet gönderiyor. Ee, Allah kulunu bu kadar çok seviyorsa e, o kulun yolunda giden, hani dedi ya e, eğer Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız gelin bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin dedi ya. O ayetle bağlantı kurarsak bu ayeti, sen de eğer Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yoluna uyarsan, sen Allah'ın emirlerine uymaya dikkat edersen Allah sana da o şekilde o sevgiyi gösterecektir. O yoğun sevgi sana da gelecektir. E Allah insanı sevdikten sonra daha insan bu dünyada ne istiyor? Ahirette ne istiyor daha? Cennet mi? Başka bir şey mi? Hayır. Allah'ın sevgisi hepsinden daha üstündür. Allah'ın o insana teveccüh göstermesi. Şimdi aklıma bir hadis geldi, onu söyleyeyim, tamamlayayım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Übey bin Kab'a diyor ki Allah dedi ki ona ona söyle şu ayeti sana okusun dedi. Bana bu ayeti oku diyor. O da şaşırıyor sahabe. Diyor ki ya Resulallah, Benim ismimi vererek mi söyledi? Hani direkt Übey bin Kab mı dedi sana? Hani Allah benim ismimi mi andı diyor. O da diyor evet senin ismini söyleyerek söyledi diyor. Orada başlıyor ağlamaya sahabe. Tabii ondan sonra ayetleri okuyor ki o sahabe Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ı içinizde en iyi okuyan odur diyor. Allah'ın insana sadece ismini söylemiş olması bile çok büyük bir şerefken Allah'ın sevgisinin bu kadar yoğun olarak aktarıldığı bir durumu kaçırmak çok akıllıca değil. En akıllıca olan, en çok rağbet gösterilmesi gereken, talep edilmesi gereken Allah'ın rızasıysa Allah'ın rızası da peygamberin yolundan geçiyor. Peygamberine böyle sevgi gösteriyorsa, eğer sen de o yoldaysan, o yola girersen, elinden geleni yaparsan o yolda seni de aynı şekilde sevecektir. Allah bizi sevdiği, razı olduğu kullarından eylesin. Allah razı olsun.